Değerli arkadaşlar, biz de bugün ülkemizin karanlığa doğru sürüklenmesine karşı, gençlerimizin geleceğine karşı, gençlerimizin geleceğini karartmak isteyen zihniyete karşı, hayatı, yaşam alanlarını daraltmaya karşı, iş güvencemizin yok edilmesine karşı, esnek, güvencesiz, kuralsız çalıştırmaya karşı, eğitimin paralı hale getirilmesine karşı, A K P ulaşamadığı tüm kamu kurumlarına C E O'lar atamasına, yani hükümet memurluğuna karşı bugün grevdeydik. Ayrıca e, bugün a, e, Gezi Parkı, yani yaşam alanlarının kuşatılmasına, A K P e, gölgesinde gölgesini sahiplenmediği ağacı keser mantığıyla kapitalizm gölgesini e, sahiplenmediği işte ağacı keser mantığına karşıyız. Yani demek istiyoruz ki biz yaşamı savunuyoruz. Demek istiyoruz ki gericiliğe, ırkçılığa, faşizme karşı hep birlikte ülkemizden gericiliği yok etmek için buradayız. Gençlerimize destek veriyoruz. Hep birlikte ülkemizin aydınlığı için mücadele ediyoruz. Devam edeceğiz, direneceğiz, direne direne kazanacağız. Sağ olun arkadaşlar.
Merhaba.